Karamanlı Kemal dünya birincisi oldu. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitesinde. Karaman Cumhuriyet Nihat Arslan İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Kemal Arslan, Kanada merkezli düzenlenen ve on bir bin yedi yüz kırk iki kişinin katıldığı Uluslararası Caribou Matematik Yarışması'nda dünya birincisi oldu. Babası tır şoförü ve annesi ev hanımı olan Kemal Arslan, Cumhuriyet Nihat Arslan İlkokulu'nda birinci sınıfta iken Karaman Bilim ve Sanat Merkezi BİLSEM sınavlarına girerek başarı elde etti. Kemal Arslan, okulda eğitimini tamamladıktan sonra sınıf öğretmeni Fadim Dönmez Atılgan ile birlikte BİLSEM'e giderek eğitimine orada devam ediyor. Dünya genelinde on bir bin yedi yüz kırk iki öğrencinin katıldığı yarışmada, Kemal Arslan kendi kategorisinde tüm sorulara doğru yanıt vererek dünya birincisi oldu. Küçük yaşlardan bu yana matematik dersine ilgi duyan Kemal Arslan, elde ettiği dünya şampiyonluğu derecesiyle hem ailesine hem de öğretmenlerine gurur yaşattı. ibrala nokta com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibrala nokta com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.
Evet, Kemal e, öncelikle tabii ki diğer arkadaşlarına göre farklı bir öğrenci. E, BİLSEM sınavlarına birinci sınıfta hazırlandı, girdi. BİLSEM sınavlarını kazandı. E, bilim sanat merkezlerine gidiyor okul çıkışlarında. Oradaki öğretmeniyle benimle birlikte çalışarak bir matematik olimpiyatlarına hazırlandı. Ve orada e, birinci geldi. E, tabii içinde büyük bir cevher taşıyan bir öğrenci. Başlarda bunu fark etmesi biraz zor oldu ama bizim de desteğimizle kendi içindeki cevheri ortaya çıkardı. E, çok gururlandım öncelikle tabii ki. E, büyük bir gurur bizim için, sevinç. E, onun için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendine özgüven kazanması açısından. Gurur ve sevinç bizim için böyle oldu.
Yarışmadan biraz bahseder misiniz hocam? Kaç kişi katılıyor? Neler yapılıyor?
E, yarışma yaklaşık on üç bin öğrenci katıldı. Dünya çapında yapılan bir yarışma. E, kendi yaş grubunda, bu yaş grubunda on üç bin kişinin içinden birinci oldu. E, yapılan, verilen soruları yirmi yedi dakikada yanlışsız olarak bitirdi.
Çalışarak yaptım. Hatta aslında birinci olamayacaktım neredeyse. Ee, ya- yanlışım var mı diye baktım. Öyle birinci oldum. Bir tanesini doğru yaptım. Belki öyle yüzüncü olacak.
Bu zamanda nasıl yaptın o kadar?
Matematikte iyi oldum ben.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bilim insanı ama. Ona da aslında bayağı matematik gerektiren bir iş. Sınıfa girdim, herkes üstüme de yağdı aldı.
Mutlu oldular yani senin.
Ha.
Ailen, ailen ne dedi senin için?
Ee, sevindiler.
Oğlunuz matematik yarışmasında dünya şampiyonu oldu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Duygularınız ne?
Çok mutlu olduk, gururlandık. Ee, inandı, kendisi de çok inandı. Biz de ona inandık. Başardı en sonunda. Başka?
Kaç çocuğunuz var?
Tek, Kemal tek çocuk.
Aile babası ne düşündü? Babası ne iş yapıyor?
Babamız tır şoförü, e, yurt dışında çalışıyor. Ben ev hanımıyım. E, babamız çok destekledi zaten. Matematikte e, en çok desteği veren babamız. E, babasının sayesinde o da çok sevdi matematiği. Başardı. Çok da seviyor. Devam ediyor.